Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin GA Gaming'in başarılı videosu. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın yeni bir bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yaptığım düzeni gösteriyorum şöyle. Bugün ufak tefek, aslında ufak tefek değil de bir tane orduyla size nasıl 3 yıldız ya da 2 yıldız da en azından 1 yıldız alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi benim bir dakika arkadaşlardan şey istedim. Yıldırım büyüsü istedim. Onu gönderince asıl takımıza geçeceğiz. O zaman kadar biz de biraz savaş yapalım. Şuralardan. Şurada da yani ikinci köyde. Durum ne durumda? Köyün durumu idare ediyor. En son ne gelişiyor şu an? Kale. Peki. Basalım abi. Bu değil. Ha bu arada arkadaşlar yeni sezon için şey geldi. Bu karakter geldi. Şu an benim elimde olan, şu an ilk kaleye gelmişiz. Daha önünde uzun bir yol var sanırım. Evet, bayağı, bayağı uzun bir yol var. Bunu da almak için tabii şey lazım. Altın bilet. Neyse. Biz bakalım gönderen bir savaş burada yapalım arkadaşlar. Ondan sonra gönderince de onlar büyü. Ondan sonra da size asıl taktiği göstereyim. Şimdi burada bir savaş yapalım arkadaşlar. Ben buradaki savaşı pek artık pek yani önemsemiyorum da. Gene de kazanmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Şimdi şunlardan tek yiyebilen bir şeye sahipler. Aynen öyle. Buraya saldır, buralara sal, buralara salma. Salamıyor çünkü kalmamış. Tamam. Şimdi buradan makineyi saldık. Bas abi güç. Güç dedim, can. Yani can hem güç hem can basıyoruz da bunlar çok riskli ya. Abi tek atlar ya. Of. Biri patlamış. Diğeri de yanıyor. Abi şu an mahvetti o Tesla'lar bizi mahvetti. Bir yıldız aldık mı aldık. Ama işe yaramaz benim için bu bir yıldız. O maşallah maşallah. Tek attı. Evet. <laughs> Tamam. Tamam. Sakin. Kazanacak gibi gözüküyor adam. Yok lan ben kazanmışım. Güzel güzel. İzleyemiyoruz ama yaptığı şey. Neyse sıkıntı yok. Tamam. Yaptık savaşımızı. Geldi mi? Yok arkadaşlar atınca ben videoya geri döneceğim. Atsınlar hemen geri döneceğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yıldırım büyüsü gelmiş bulunmakta ve size artık asıl taktiği göstereyim. Şu an okçu kraliçe ile büyük korucu gelişimde. Onlarsız belki kazanamayabilirim ama onları da kullanarak arkadaşlar çok iyi bir şekilde yıldız alabilirsiniz. Tabii kalenin gücüne de bağlı. Karşı takımın gücüne de bağlı. Bakalım şöyle bir düzgün bir kale arayalım.
Bulunca arkadaşlar geleyim. Bu çünkü uzun sürecek gibi gözüküyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, köyümüzü bulduk. İlk önce arkadaşlar size göstereceğim şey mesela burada bir tane şey var. O buraya bakıyor. Hava savunmasını koruyor. Ben buradan bu hava savunmasını patlatırsam bunun bir işlevi kalmıyor artık. Sonra burada bir tane şey var. Bu da hava savunmasını koruyor. Bunu da patlatırsak arkadaşlar şuradan koruyacağı bir şey kalmıyor. Yanlışlıkla onu attım. Burada da bir tane şey var. Ben nereden saldırsam? Ha, buradan böyle, buradan böyle. Aynı şekilde yapmış. O zaman burayı patlatırsam buradan değil de balonları ve elektronları şuradan salarsam bunu da şu taraftan salarsam Barbar'ın arkasına yanlış olarak verirsem bu böyle gelecek, gelecek, gelecek. Burada açarsam evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi şeyi almışız. İlk seviyeleri sıkıntı çıkacak gibi gözüküyor. Şöyle yap abi. Tesla'da çıktı, güzel. Burayı öfke büyüsü sayesinde aldık. Direkt kaleye saldırdılar. Bu biraz riskli olacak gibi gözüküyor. Çünkü şeyler var. Büyücüler de sıkıntı çıkarıyor. Bur abi. Aha, büyücü de aldık. Evet, 2 yıldız böyle geldi arkadaşlar. 3 yıldızı çıkar mıyız? Bakalım çıkabilecek miyiz? Çıkarız rahat bir şekilde sanırım. Okçu yok ettikten sonrası kolay zaten. Evet, tüm havadan saldıran şeyleri yok ettik. Eğer şeyler de biterse, bitmişse eğer engeller. Oradan da şey yapmış olacağız. Şuradan bakalım, bir yanlarda bir şey yok. Peki hepsini içeri almış yani hepsini. Evet arkadaşlar, 3 yıldız kazandık. Elektron yoksa arkadaşlar aynı taktiği ejderhalarınızla da uygulayabilirsiniz. Tabii ejderhanızın gücü de önemli. Yani ilk seviye ise pek işe yaramayabilir. Ama 2 ya da 3. seviyede ise rahat bir şekilde 3 olmasa da 2 yıldız rahat alırsınız diye planlıyorum. Eğer ejderhanız var ise. Hani bu sırf elektron olmak zorunda değil. Elektron ejderhası olmak zorunda değil. Ben elektron ejderhasını açmak için bayağı çabaladım ama sonuç itibariyle şey yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Tamam. Arkadaşlar tavsiyem size şu. Eğer büyü kazanınız da varsa büyü olarak full yıldırım basın. Ve bir tane de öfke basın arkadaşlar. Tabi yettiği kadar. Ondan sonrası arkadaşlar sizin için rahat olacaktır. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerden bana ulaşabilirsiniz. O gibi yerlerden bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.